Türkiye 13. Cumhurbaşkanını ve 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapacak 600 milletvekilini belirlemek üzere tercihini ortaya koydu. Tarihi seçimlerde oylarını kullanmak üzere sandık başına giden vatandaşlar tercihini yaptı.
Vallahi seçim sonuçla ilgili ikinci tura kalması kötü oldu. Kalmaması lazımdı yani şu şartlarda. Yani ikinci turda da AK Parti'nin götüreceğine inanıyorum yani.
Görünürde ikinci tura kaldı. Fakat Avrupa'dan gelen oylar eğer farklı çıkarsa kazanmış demektir.
Peki ikinci turda sonuç ne olur sizce?
Allah bilir onun orasını kızım. Seçmenin vicdanına kalmış bir şeydir.
Allah hayırlısını versin. Belki böyle hayırlıymış, böyle oldu.
Peki seçim ikinci tura kalırsa sizce ne olur?
İkinci tura kalırsa bence AK Parti kazanır. Tayyip Erdoğan kazanır. Zira Türkiye'de ne kadar kafir varsa o kadar da Müslüman var. Hiç kafanı yorma onun için. Evelallah bu memlekete yapılmış hizmetleri hiç kimse inkar etmez. Gençlik bazı şeyleri bilmiyor. Bilmediği şeyleri ne biliyor musun? Ekmek kuyruğuna girmediler. Namaza giderken oraya buraya bakarak korkularından memurluktan edilir miyim korkusunu taşımadılar. Gençler bunu bilmiyor. Hep böyle olduk, böyle doğduk sanıyorlar. Değil. Böyle doğmadılar halbuki. Ne hayırlıysa olur inşallah.
İnşallah.
Memleketimiz için ne hayırlıysa olur inşallah.
Elinize de sağlık, sağ olun.
Ama PKK'ya da şey vermem ben şahsım adına.
Göreviniz de iyiymiş ha.
Oy vermem. Oy verenleri de kızarım. Açık ve net.
Peki.
Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı geçici sonuçlara göre Cumhurbaşkanı adaylarından hiçbiri seçilme yeterliliğini sağlayamadı. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kaldı.
İkinci tura kalırsa Recep Tayyip Erdoğan alır gibi geliyor bana.
Peki şu anki sonuçları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Normal buluyorum ya. Bekliyordum ben böyle bir şey açıkçası.
Vallahi seçim sonuçlarını inşallah ikinci turda %54'ten AK Parti alır. Cumhur İttifakı. Olması gerekeni biz ilk turda %53 bekliyorduk ama böylesi belki daha hayırlı.
Seçime Cumhur İttifakı ve Recep Tayyip Erdoğan'ın damga vurduğu Kahramanmaraş'ta vatandaşlar sonuçları nasıl değerlendirdi? Aksu Haber ekibi olarak sizler için sorduk.
Vallahi iyi, güzel bence. Tayyip'in.
İkinci tura kalırsa sizce sonuç ne olur?
Vallahi Tayyip kazan. Tayyip kazansın diyorum. Kim ne olursa olsun başka.
Sağ olun.
İnşallah yani biz kazanırız. İnşallah biz kazanırız.
Şu an seçim sonuçlarına göre Recep Tayyip Erdoğan ileride gözüküyor. Yani inşallah da kazanır yani CHP'ye göre Herhalde bayağı karışır CHP kazanırsa.
Yaptım Tayyip, kıymetini bilen olmadı. Yoksa yarı yarıya değil ama şimdi çatışma içinde ikinciye gitmeye Allah veredi. Ha gene biz kazanacağız da Tayyip yine kazanır da yalnız bu halka yaptığı gözünden gelsin halkın.
AK Parti'nin kazanmasını temenni ederdik ama ikinci tura kaldı. İnşallah kazanırız yani.
Peki ikinci turda sonuçlar nasıl olur sizce?
Vallahi liderimizin kazanmasını istiyoruz. Başka bir şey yok.
Hayırlısı olsun diyelim. İlk defa oy kullandım ben de. İnşallah hayırlısı olur ülkemiz için, milletimiz için. Sonuç ne olur? Galiba nasıl diyeyim? Kılıçdaroğlu sanki biraz daha yükselecek gibi. Yani hemen hemen başa baş gidecek gibi. Öyle duruyor.